Sıradaki maçımız İspanya Ligi'nden Barcelona Alaves mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Barcelona 13 maçta 31 puan toplayarak ikinci sırada. Alaves ise aynı sayıda maçta 15 puanla 14. sırada yer alıyor. Barcelona iç saha performansı çok iyi diyebiliriz. Oynadığı 6 maçta 6 galibiyet aldı. Henüz beraberliği veya yenilgisi bulunmuyor. Kendi evinde topladığı puan 18. Alaves deplasmanda kötü bir görüntü çiziyor. Oynadığı 6 maçta bir galibiyet, bir beraberlik aldı ve 4 kez de yenilgisi bulunuyor. Deplasmanda topladığı puan sadece 4. İki takım arasında oynanan son 10 maçta Barcelona'nın üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Barcelona 8 kez kazandı, Alaves'in galibiyeti bulunmuyor. Sadece 2 maç beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf Barcelona. Tahminlerde bir seçeneği öne çıkıyor.